Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer beraber arkadaşlar çok güzel video karşınızdayım. Bu sefer beraber arkadaşlar bisiklet vlog çekiyorum arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ben BİM'in oraya kadar gitmem gerek. Oradan Taşkent'e uğramam gerek. Bugün bisiklet vlog çekiyorum arkadaşlar. Ya Allah aşkına bisiklet vlog çekerken bunlar da önümüzde olmaz ya bak. Bu babamın telefonu. <laughs> Bu kardeşimin telefonu. Bu annemin telefonu. Benim telefonumu da gösteririm birazdan. Evet, telefon <laughs> sıralaması ya bildiğim bu ne ya bak. Babamın telefonu anladık tamam. Bu kimindi? Kardeşimin de evet. Kardeşimin. Kardeşimin. Bu anacığımın. Bu da benim. Bu da benim telefonum evet arkadaşlar. Şimdi bugün bisiklet vlog çekiyorum arkadaşlar. O zaman hazırsınız. Ben çantamı aldım. Çantamı işte bu telefonumu koyacağım. Kendi telefonumu koyacağım. Video çektiğim telefonumu koyacağım. Şu an ekranda gördüğünüz video çektiğim telefonumu koyacağım içine. Bunları ben almıyorum. Bunu kardeşimin telefonunda ben sahip. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi ben şunu bir çantama koyup geleyim ilk önce. Bu arada arkadaşlar çantama şöyle bir tane bir de kulaklık koyuyorum kendi çantama. Hani ne olur ne olmaz. Çünkü ben bisiklet vlogları seviyorum. Şimdi bir şey anlatacağım size, dur. Şimdi arkadaşlar bakın şuraya. Görüyor musunuz? Olmazsa olmazınız. Hemen Türkiye Şampiyonası'na giydiğim ceketimi almaya geldim. Bunu mu giysem kararsızım ya. Bu ceketi Türkiye Şampiyonası'na giymiştim bu arada. Yani güreşte Türkiye Şampiyonası. Bir an ceketimi asmaya dedim. Türkiye Şampiyonası'na giydiğim ceket. Arkasında Türkiye yazıyor. Ben bunu alayım, dışarı soğuk olursa giyerim. Şıkız ya. Oh, hemen inelim arkadaşlar merdivenlerden hızlı bir şekilde. Asansör gelene kadar. 6'da reis 6. Hemen bisikletin anahtarı yanımda. Ceket aslında giyerdim de bakayım. Soğuk olursa bisikletimin başına koyacağım, onu da giyeceğim. Şu an çok karışık. Bir elimde ceket. Ben bu ceket Türkiye Şampiyonası'na giydim. Bu arada Cuma günü maçımız vardı. Bugün pazar. 2 gün önce maçım vardı. Birincilik getirdim. Oğlum bu ne lan? Hadi bakalım. Ne? Bisikletim mi devrilmiş? Kilidimizi şöyle soktuk mu? Sokarız ha. Açtık hemen bisikleti. Kral ya. Oğlum senin orasında güneş vardı, sıcaktı. Şu ceketi giydikten sonra üşümeye başladım. Ya esiyor bir de. Ceketi giydikten sonra ne bileyim yani üşümeye başladım. Bir değişik oldu, anlayamadım ya. Yağmur mu yağıyor lan? Telefonu damlalar gerek yok. Telefon yani 128 gidiyor orada. Neyse ben şuradan devam edeceğiz yani Allah'ın izniyle.
Telefon ıslandı bir an. Ne oldu anlamadım. İşte devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce tek elle telefonumu cebime koyuyordum, videodaki telefonumu. Yanlışlıkla Allah'ıma kavuşup geberecektim. Son anda Allah'ıma kavuşmaktan kurtuldum. Direksiyon bir sağa doğru bir döndü. Sonra geri öne döndü. Ama şu an Allah'a şükür. Bir duracağım ben ya. Benim telefon ıslanıyor ya. Acaba çok şey konuşuyorum, tükürüğüm mü geliyor? Ama ne, dur ekranı siliyorum. Yavaş konuşayım, tükürüğüm gelmesin. Şurada da leke var. Şimdi Taşkent'e gideceğim. Birkaç tur atayım diyorum. Şu an Taşkent'e gideceğim için nasıl desem birkaç tur atayım diyorum. Bizim namı değer sitemiz de orada. 5 dakika sonra yola çıkacağım. Daha saate var. Dün arkadaşlarımla bisiklet sürmek için buluştuk. Hani bugün de bir buluşayım falan diyorum. Ama hani buluşayım derken şöyle anlamda. Bugün çok buluşamayacağım. Bugün kendime ayırdım bugün günümü. Dün arkadaşlarımla parkta biraz bisiklet sürdük. İmam Hatip'e gittik. Aşağı doğru bastık. Yani nasıl desem gezdik işte kısacası arkadaşlarla. Telefonu bekleyin şöyle tutacağım. Parkta arkamda bir adam var, tanıyamadım ya. Hatta bir kişi daha var, o kim lan? Reis. Şu virajlarda biraz şöyle hız alıp dönmemek. Neyse. Bu arada bu tarz içeriklerden daha çok gelmesini isterseniz aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı. Ben videoyu burada keseceğim. Şimdi çıkacağım. Birkaç tur daha atacağım. Videoyu da kaydedersem video uzun sürer. O zaman bay bay. Elimde eldiven var. Şimdi çıkaracağım. Çok terledim. Çok sıcak. Çıkardım şöyle. Üşürsem yani giyerim değil mi arkadaşlar? Şimdi devam ediyoruz. Şimdi yola çıkıyorum işte. Hazırlandım. Hazırlığı yaptım. Çıkıyorum. Hadi bakalım ya Allah ya Bismillah deyip yola çıkalım. Çıkıyoruz. Huu. Gençler, video çekmek için duruyorum. Telefon cepten çıkıyorum. İmam Hatip'im buradayım. Neyse. Pedalı geri takalım şöyle. Sıkıntı yok ya. Bir Taşkent'e gideceğiz. Benim zaten bir iki dakika kaldı. Aslında çok hızlı giderim de köpek var diye biraz yavaş gidiyorum. Hem Taşkent'e buradayım. Hem de benim buradayım arkadaşlar. Taşkent'e gireceğim ilk önce.
Bunu oku bana anlat babam. Sen anlatabiliyorsun. Seni seviyorum anlatmanı.
Yiyeceğim.
Şimdi gençler, şimdi ben 2 saniye içeride arkadaşlarımla falan oturuyoruz. 2 saniyelik dışarı çıktım, bisikletimin yanına geldim böyle. Arkadaşlar bir iki tabak Fanta içtim. Ya bir neredeyse bir tane pasta yedim. İki tane, bir buçuk tabak falan yedim. Şimdi arkadaşlarım içeride beni bekliyorlar. Biraz daha oturacağım, BİM'e gireceğim, çıkacağım, gezeceğim arkadaşlar. Şu an Portakal kafenin ay Portakal şeyin oradayız. Birazdan Taşkent'in oraya gideceğim. Aşağıdan kanala abone olup bildirimleri videomu yapmayı arkadaşlar. O zaman hazırsanız videomuza geçeceğim. Bisikletin güzelliğine bak. Neyse. Ben içeri gideceğim. Biraz yiyeceğim, sonra geleceğim. Motorun anahtarı burada reisler. Video çok uzun olduysa muhtemelen hızlandırmışımdır. Bence. Lan buradan aşağı az mı gazladık lan? Buradan aşağı az mı gazladık biz gençler? Buradan aşağı, buradan yukarı. Az mı gazladık, çok mu gazladık? Ben ne kadar gazladık ya? Hadi ben bakalım. Şuradan şuraya kadar geldim. Ya şoka ya da BİM'e gireceğim. Taşkent'e girdim, 5 dakika oturdum. Portakal kafede de oturduk. Amına böyle tekerle sürerken dengem kayıyor yokuş yukarı çıkarken ya. Hemen çıkalım şuradan da. Tam gebermedik yer amına. Bir de vites değiştiriyorum. BİM'e ya da yok, ilk şoka gireyim. İlk şoka gireceğim gençler ya. Bisiklet şuraya kapatsam. 153. Benim bisikletimi çekmesinler. <laughs> Girişe koymaya kapatmayak da. Ters koyayım hemen. Evet arkadaşlar. Bakıyorum öyle, bakalım neler var. Bir tane cips alayım diyor. Bu ya. Bırak Manifest. Aga geçen geldim, bir tane uzun sakız alacaktım. Şu an uzun sakız arıyorum, yok ya. Buralarda bir yerlerde olması gerek ki şu an arıyorum, yok gibi. Evet, dünyanın en büyük market arabası arkadaşlar. Çok büyük hem de. 101'den abi, şoktan 10 metre sakızlardan aldım. Şimdi BİM'e gidiyoruz. Kontraveit ama kontraveit derler ki bana. Oh. Bir.
Ama Bonnie E. Ama Bonnie E, ama Bonnie E, bu kadar biliyorum Barbie. Şimdi Barbie'yi top yaptığımız için uçması gerek değil mi? Arkadaşlar ne yaptım? Arkadaşlar ne yaptım bak. 1, 2, 3, 4 kat. Arkadaşlar kardeşim de yanıma alamadı. Telefonla WhatsApp'ta ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Pınar'ı da. Şimdi Pınar'ı da yanıma çağırdım. BİM'e girdim. 10 dakikada BİM'deyim. Bir şey birkaç şey aldım. Pınar'ı da yanıma çağırdım. Gel bakalım ne yapıyorsun dedim. O da geldi evden buraya. Çantasını takmış. Meşhur çantasını. Arkadaşlar bu sürdüğüm market arabasında bir sıkıntı var. İleri götürtüyorum. Bırakıyorum sağa dönüyor bakın. Vallahi bir sıkıntı var. Altta ayaklarında bir sıkıntı var. Ben de ne zaman markete arabası alırsam ayda yılda bir sıkıntı çıkıyor. Gideyim değiştireyim mi diyorum ama içini donattım bakın. İçini doldurduğum için gidip değiştirmek istemiyorum yani. Ona ona aktar. No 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 zaten çıkacağım. Koyduğum telefonu koyduğum yerde yapış yapış sıkıntılı. En iyisi böyle.
Ne yaptın?
Ne?
Dedemi sayma.
Dedem. Ded. Ama internetin olmadığı için gözükmüyordur. İnternetine bakalım var mı?
Video mu çekiyor?
Evet. İnternetin olmadığı için olmuyor. Şu an internetim yok. İnterneti var mı aç? Hani sen misin? Ay. Neyse.
Ne yaptı?
Bir şey yapmadım. İkinci düşüş. Arkadaşlar ben BİM'e girdim. 5 dakika sonra Pınar geldi. Bir Pınar gelirken annem de aradım. Annesi de gelin dedim. Annem de geldi. Şimdi onlar alışveriş yapıyor. Ben de aldıklarımı babamın arabasına koydum. Biraz dışarıda bisiklet süreceğim.
Kaç TL? 6 mı?
Evet al bakalım. Bir tane bundan aldık. Hemen çıkışa gidebiliriz artık. Orası dolu.
Çıkıyorum ben.
Şunları da koy şuraya. Arabayı oraya koysana.
Al dedi mi?
Arabaya koysana oraya. Sıkıntılı araba değil mi ya? Canınız çekmesin, kapatıyorum. <laughs> Bu arada video aşırı uzadı. Neredeyse bir 30 dakika 40 dakika oldu ama keseceğim çoğu yeri. Muhtemelen. Yani bana göre de muhtemelen. Peki videomu editlemek için şu laptop bana lazım olabilir. Telefondan editliyorum. Şöyle ne özellikleri var? 11 home. Bakıyoruz. Ha, bilmiyorum, benimki de var aynısı. Bluetooth speaker 399 lira. Yani bildiğin hoparlör, ışıklı ışıklı. Mesela ben şimdi arkadaşlar elimde bisiklet sürerek telefon tutmak isterdim. Ama diyelim oradan bana giderken köpek saldırırsa telefon cebimde olur, düşürürüm diye tutmuyorum. Gidiyorum hızlı bir şekilde. Gencolar gencolar. Şu an buradayız. Döneyim mi diyeceğim? Yok, bu sefer dönmeyeceğim. Evet arkadaşlar, hemen oradan mı gitsem, buradan gideceğim tabii ki de. Boş oradan gitmek. Bugünlük videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.